Merhaba çocuklar. Bugün hep birlikte geometrik şekillerle resimler yapacağız. Bunlar için bize ne lazımdı? Bunlar için bize üçgen, şu şekilde, dikdörtgen, daire ve kare şekilleri lazım. Ben sizler için evde olan kartonların üzerlerine renkli kağıtlar yapıştırarak farklı boyutlarda şekiller hazırladım. O zaman hep birlikte başlayalım mı? Haydi bakalım. Önce bir ev yapmak istiyorum ben. Evin önce neyini koyacağız? Çatısını. Çatı neyden olması lazım? Üçgenden. O zaman şimdi bir üçgen koyalım. Sonra evin gövdesini yapmamız lazım. Bizim neye ihtiyacımız var? Evet, bir kareye. Kareyi de koyuyoruz. Şimdi evimize ne lazım? Pencere. E, pencerelerimizi kareden yapsak olur mu? Evet. Şimdi kareleri koyalım. Bunlar da bizim pencerelerimiz olsun. Bu evin bir de kapıya ihtiyacı var. O zaman şöyle dikdörtgenden de bir kapı koyalım. Gördünüz mü? Evimiz hazır. Şimdi bu evin yanına bir tane de ağaç yapalım. Ağacımızın gövdesini dikdörtgenden koyabiliriz. Ağacımızın yapraklarını da daireden yapalım. Şu şekilde koyduğumuz zaman bu da bizim ağacımız oldu. Şimdi bunları bozup farklı şekillerde yapabiliriz. Mesela kelebek yapabiliriz. Bir tavşan yapabiliriz, belki bir bayan tavşan yapabiliriz. O zaman hatta ben size bir tane de bunun yanına bir tren yapmak istiyorum. Trenimizi şöyle yine iki tane dikdörtgen aldım. Dikdörtgenle şöyle vagonlarını koyuyorum. Vagonların arasını birbirine tutmak için küçük bir kare kullanıyorum. Ve trenimizin minik minik tekerlekler koymak istiyorum trenimize de. Şu şekilde. Evet. Bakın bu da bizim trenimiz oldu. Çuf çuf gidiyor trenimiz. Şimdi bunları bozalım. Bir tane kelebek yapmak istiyorum size. Bir de bir bayan tavşan yapalım. Haydi bakalım.
Hemen kenara koyuyorum. Kelebeğimizi yapmak için ben dikdörtgen kullanacağım. Siz farklı şekillerden e, farklı resimler yapabilirsiniz. Dikdörtgen koydum. Bunun altına kelebeğimin şurası alt kısmı olsun. Küçük bir üçgen koyuyorum. Kelebeğimin kanatlarını büyük üçgenlerle yapacağım. Haydi bakalım. Kanatlarını da yerleştirdiğimize göre e, kelebeğimizin kafası yok. E bir de kafa koyalım. Şu olur mu? Daire. Bir daire koyduk ve kelebeğimizin kafası oldu. O zaman kelebeğimize şurada iki tane ince ince dikdörtgen parçalarımız var. Bunlar da kelebeğimizin antenleri olsun mu? Bakın. Evet. Bu da bizim kelebeğimiz. Bu da bizim kelebeğimiz. Bir kelebek yaptık. Bir tane de tavşan yapalım. Hadi bir de bayan tavşan yapalım. Bunu şöyle kenara koyalım. Bozmak zorundayım çünkü malzemeleri kullanacağım. Tavşan için neye ihtiyacımız var? Önce tavşanın gövdesi için bir üçgene ihtiyacım var. Üçgeni koyuyorum. Tavşanımızın ayakları için iki tane kareye ihtiyacım var. O zaman tavşanın ayaklarını da koyalım. E bu tavşanın kafası yok. E hadi bir kafa koyalım. Neyle koymamız lazım? Evet, daireyle. Bir daireden kafa yapalım. Kolları nerede? Kollarını da isterseniz şu şekilde dairelerle kollarını yapabiliriz. Evet, tavşanın kulakları nerede? Haydi bakalım. İki tane üçgen parçamızı kullanarak tavşanımıza da kulaklarını koyuyoruz. Şöyle yapalım. Evet. Bu da bizim bayan tavşanımız. Sizler de evde farklı şekiller kullanarak resimler yapabilirsiniz. O zaman haydi bakalım, geometrik şekillerle yaptığınız resimleri bekliyorum. Hoşça kalın.